Başkanım öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Yeniden Refah Partisi'nin il başkanı oldunuz. Bununla ilgili geri dönüşler vatandaşlar tarafından nasıl karşılanıyor?
Evet, söylediğiniz gibi yeniden Refah Partisi'nin il başkanı olduk. Geçmiş 2019-2022 döneminde 3 yıllık bir görev süremiz vardı. O arada da Diyarbakır il sorumlusu olarak, genel merkeze bağlı olarak çalışmalarımız devam etti. Akabinde de yine genel başkanımızın takdirleriyle, tensipleriyle beraber ikinci dönemimiz başlamış oldu. Bununla ilgili tabii biz göreve gelir gelmez bir ay içerisinde geçici yönetim kurulumuzu oluşturduk ve hemen sahaya çıktık. Sahaya çıktığımız zaman vatandaşın tepkisini gerçekten olumlu manada gördük. Şu tepkileri görüyoruz. Ya başkanım, seçim kararı alındı, bizim mi haberimiz yok? Siz normalde seçim zamanları gelip gezersiniz diye. Vatandaş ona alışmış. Ama bizim genel başkanımız da diyor ki ya seçim zamanı esnafın kapısından müşteriden çok siyasetçi giriyor. Dolayısıyla biz geçim zamanı vatandaşın yanında, esnafın yanında olalım diye. Dolayısıyla bizim bu mahalle buluşmalarımız geçtiğimiz cuma ile beraber 18. mahalle buluşmamız oldu. 4 aylık bir süre zarfında. Sadece Elazığ merkeze yönelik çalışmalarımız vatandaşta güzel bir tepki oluşturdu. Güzel geri dönüşler oluyor. Vatandaşın bize söylemi yani siyasi parti olmanın gereği olarak hani seçim zamanı değil, normal zamanlarda da bizim halimizi hatırımızı sorun, sıkıntılarımızla ilgilenin diye. Biz de bu çerçevede mahallemizin, esnaflarımızın, hemşerilerimizin sorunlarını belediyeye, özel idareye, valiliğe ilk elden iletmiş oluyoruz. Meclis gündemlerinde dile getiriyoruz. Bunlarla ilgili sağ olsunlar olabilecek şeylerde ilgili makamlardan geri dönüş de alıyoruz. Biz bunu yaptığımız zaman vatandaş bakıyorsunuz falan mahalleden arıyor. Başkanım bizim böyle bir sıkıntımız var. Bir türlü sesimizi duyuramıyoruz. Beyaz masayı arıyoruz, oraya yönlendiriyor, orayı arıyoruz, başka bir yere yönlendiriyor. Biz de hemen o cuma mahalle buluşmamızı oraya yapıyoruz. Mesela Olgunlar Mahallesi ziyaretimiz bizim normalde ilerleyen aylardaydı. Fakat bulvardaki çalışmadan dolayı esnaf ve bir vatandaş bizi aradı. Başkanım dedi, 55 gündür burayı kazmışlar. Biz tozdan, isten, pisten perişan olduk. Biz gittik, hakikaten 60 güne yakın süren bir çalışma. Aynı bulvarın 8 defa farklı birimlerce kazılması. Biz konuyu gündeme getirdik. Belediye başkanını oradan çağrıda bulunduk. Pazartesi günde belediye başkanı gitti, sorunu yerinde gördü ve 10 gün içerisinde oranın asfaltı serildi, bir çözüme ulaştı. Belediyede, özel idarede belediye meclis üyesi, il meclis üyesi barındıran ve Elazığ'ın ana muhalefet partisi görevi yüklenmiş bir Yeniden Refah Partisi olarak seçim zamanını beklemek bizim için vicdani bir sorumluluktur, vicdani bir yüktür. Bundan dolayı bu şekilde çalışmalarımızdan gayet olumlu geri dönüşler alıyoruz.
Peki başkanım, şimdi büyük ilçeler başta olmak üzere beldelerde de belediye başkanlıklarınız var. Orası hakkında ne konuşmak istersin? Yani o belediyeleriniz hakkında neler söylemek istersiniz?
Evet, malumunuz hükümet tabi tasarruf tedbirleri kapsamında belediyelere İller Bankası'ndan aktarılan ödeneklerden %30 civarında bir kesintiye başlattı. Bununla beraber 20 yıldır yönettikleri belediyelerden hadi gelin SGK prim borçlarınızı ödeyin diye bir furya başlattılar. Dolayısıyla maddi yönden belediye başkanlarımız zor ve sıkıntılı yönde. Maddi yönün yanında bir de iktidar baskısından karşılaştıkları zaman daha da bir katmerli sıkıntılı durumlar ortaya çıkıyor. Fakat buna rağmen biz vatandaşın önüne çıkıp da ya efendim bunlar bizi çalıştırmıyor, bunlar bize ödenek vermiyor, bunlar bürokraside bizim önümüzü tıkıyor deyip ağlamak yerine belediyelerimiz hali hazırda hakikaten güzel çalışmalar yapıyorlar. Yani bugün Palu Belediyesi'ne baktığımız zaman bu kısıtlı imkanlara rağmen Palu'daki yeni yol, yeni ana alter çalışmaları, kış mevsiminin gelmesinden dolayı asfaltlama ve parke taşı, ilçe merkezindeki işte peyzaj olarak dönüşüm, yeni mahallelerde TOKİ mahallesindeki belediyenin yapmış olduğu hizmetler, belediyeye yeni araçlar kazandırılması noktasında çalışmalar var. Akçakiraz Belde Belediyemiz seçim daha bir yıl olmamasına rağmen seçimde vaat ettiğinin %60'ını şu an gerçekleştirdi mesela projelerini. Yine Alacakaya Belediyesi mesela 20 yıldır iktidarın yönettiği bir belediye idi. Borç batağında devraldı belediye başkanımız. Fakat buna rağmen vatandaşın daha ekonomik şartlarda faydalanması adına işte bir düğün salonu, bir kır düğün salonu çalışması var. Yeni yollar açıyor başkanımız. Bununla beraber 20 yıldır Alacakaya Belediyesi'nde bulunmayan işte halk otobüsü, Alacakaya ilçesiyle il merkezi arasında sefer düzenleyen halk otobüsünü bizim belediye başkanımız aldı, belediyeye kazandırdı ve şu an hizmete devam ediyor. Dolayısıyla bu imkanlara rağmen belediyelerimiz çalışabiliyor. İcraatlarını yerine getirebiliyorlar. Bu bizim için bahane değil. Tabii ki iktidara sağlanan imkanlar bize sağlandığında daha muazzam hizmetler yapılacağı kanaatindeyim. En nihayetinde geldiğimiz bir yıllık süreç içerisinde iktidara mensup belediyelerin de çalışması teraziye konulduğu zaman, Refah Partisi'nin belediyelerin de çalışması teraziye konulduğu zaman bizim daha ağır basacağımız açıkça ortadadır. Bu şekilde de belediyelerimiz çalışmaya devam edecekler inşallah.
Peki başkanım, son sorum olacaktı. Yeniden Refah Partisi olarak Suriye'de, işte Lübnan'da yaşanan konular hakkında Yeniden Refah Partisi neler yapmayı planlıyor ya da neler öneriyor?
Şöyle biz sürecin başından beridir yani Amerika'yla, NATO'yla, işte Birleşmiş Milletler'le iki yüzlü, Büyük Orta Doğu Projesi özlemi olan odaklarla oturup konuşmak yerine işte 800 kilometre sınırımız olan, yıllardır komşumuz olan, yıllardır ticaret yaptığımız, sınır kapılarımız olan, hatta o bölgede karşılıklı akrabalık bağlarının bulunduğu bir ülkeyle oturulup konuşulup bu işin müzakere edilmesi yönünde görüşümüz bulunmaktadır. Bugün Suriye'de işte bir Esad'ın PKK desteğinden dolayı biz Birleşmiş Milletler'e, NATO'ya, Amerika'ya hava üslerimizi açtık, sınırlarımızı açtık. Asker gönderdik NATO'ya destek olarak. Bugün karşımızda vardı bir PKK destekçisi Esad o gün. Bugün karşımızda Suriye'de 5'ten fazla terör örgütü kuruldu. Bakın sınırımızı kontrol edemediğimiz için beton bariyerler, betonlar döküldü, çekildi. Baş edemiyoruz. Bunların hepsi de Büyük Orta Doğu Projesi'nin adım adım ilerleyişidir. Bakın Mısır, Libya, Irak, bunların hepsinde işte bahar özgürlük adı altında, işte baharın müjdeleyicisi adı altında girişimlerle buradaki Birleşmiş Milletler'in, NATO'nun, Amerika'nın karşısında güdümünde olmayan ne kadar lider ve ülke yönetimi varsa düşürüldü ve kukla yönetimler oluşturuldu. Dolayısıyla bugün Suriye'de başlatılan bu ikinci operasyon da önümüzdeki süreçte göreceksiniz. Oranın başına da kukla bir yönetimin, piyon bir yönetimin getirileceğini hep beraber müşahede edeceğiz. Dolayısıyla bizim için önemli bir yer Suriye. 800 kilometre sınırımız var. Ülkemizin bekası açısından da önem arz ediyor. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Eklemek istediğimiz bizim Elazığ'daki çalışmalarımız devam ediyor. Her cuma mahalle buluşmalarımız devam ediyor. Hemşerilerimizin sesi olmaya devam edeceğiz. Muhalefetteyiz, icra makamında değiliz diye bir tarafta oturmak yerine en azından icra makamında olanları çalıştırabilmek adına, itici muhalefet gücünü kullanabilmek adına hayırda motor, şerde fren vazifesini görmeye devam edeceğiz.